Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizinle birçok şey yapacağız. Yani bağlamada bazı teknikleri göstereceğim. Basit süslemeler ve basit çarpmaları göstereceğim. Onlarla alakalı bazı etütleri vereceğim. Vereceğim süsleme ve etütleri önceki gösterdiğim etütlerle birleştirin. Yani o etütleri süslemeye uyarlayın ya da yaptığımız çarpmalara uyarlayın. Yapamıyorsanız ümitsizliğe kapılmayın. Yani bizde ümitsizlik yok arkadaşlar. Bir dersi mesela yapamadınız. Özellikle gitarcılarda bu çok oluyor. Belli bir derse geliyorlar, daha sonra yapamıyorlar. Ben bu işi yapamayacağım galiba diye ümitsizliğe kapılıyorlar. Arkadaşlar ne dedik? Ne dedik? Efendim? Duyamadım. Ne dedik? Ölümüne etüt dedik. Eller felç olana kadar etüt dedik yani. Deli gibi etüt, çılgınlar gibi etüt. Instagram hesabından bir tane fotoğraf paylaştım. Parmak uçları deforme olmuş bir fotoğraf. Ee, millet benim zannetti ama inanın ben de o şekilde çalışıyorum. Fakat uzun süre o şekilde çalışmanız gerekiyor ki belli yol kat edin yani, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar ilk önce birkaç teknik ve daha sonra bir ya da vakit kalırsa iki eser geçeceğiz. Derse geçmeden önce bir şeyden, önemli bir şeyden bahsedip dersimize geçeyim. Arkadaşlar Instagram hesabından beni takip edin. Aklınıza takılan çok önemli şeyler varsa oradan yazın, D M'den yazın. Çünkü oraya e, çok yoğunluk olmaya başladı. E, mesajlara bakamıyorum. Fakat direkt mesajlarınıza direktmen cevap verebileceğim tek yer var: YouTube. YouTube'da son attığım videonun altına yorumunuzu atarsanız cevabı anında gelir. Zaten bana destek olmak istiyorsanız, gerçekten beğeniyorsanız, bu kanalı önemsiyorsanız, var olsun devam etsin istiyorsanız şu beğenmeleri aktif hale getirin. Beğenmelerimiz zayıf. Beğeni ve aklınıza takılan şeyleri de yorumlara son videoya yazın. Takip ediyorum ve anında cevap yazabiliyorum deyip dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, bağlamalarınızın bu şekilde ses verebilmesi için sizin akortlarınızın sağlam olması gerekiyor. Akort videosu yolda. Eserlere geçmeden önce birkaç tane teknik göstereceğim. Şimdi La'dan Sol'e geçerken şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bakın. La, Sol, çarptık. La, çek, Sol yap, yukarı çektim. La'ya çarpıyoruz bu sefer. Buna çarpma tekniği diyoruz. Basit bir çarpma tekniği. Bunu etütleştirin. La, sol, çarp. La, sol, çarp. Sonra orta tel, yani la demiştik ya üçüncü parmakla. Burada da aynı la'nın bir ortadaki teline basıyoruz. Yukarı çekerken kaldırıyoruz, çarpıyoruz.
Üçüncü parmak çek, çarp. Sonra üst tel. Şimdi bunu nasıl etütleştireceğiz? İkişer defa yapacağız. Bir diğer etüdümüz, üçüncü parmakla sole bastım. Birinci parmakla fa'ya bastığımda yukarı çekeceğim. Yani yaptık ya, birinci etüde benziyor. Ama aşağı vurduğumda tekrar kaldırıp bir daha çarpıyorum. Mızrabı vururken ilk hamlede üç, daha sonra birlere geçiyorum. Yani şöyle bir şey, bakın uygulayın siz de. Gösteriyorum aynı şekilde. Sol, fa'ya yaptım, çekerken çarptım. Aşağı vururken yine fa çarptım. Yukarı vururken yine fa çarptım. Aşağı çarp, yukarı çarp. İlk temelini öğrendiniz değil mi? Nasıldı? Vur, çarp, çek, çarp. İkisinde de birinci parmakla mızrapları kullanırken birinci parmakları kullanıyoruz. Şimdi solden alıyorum. Bu ikinci etüdü. Bakın. Dört kez yaptım. Sonra bir geri. Sonra birinci parmağımı. Sonra orta tele geçiyorum. Bakın sol le yapmıştık ya ilk başlarken. Orta tele geçiyoruz. Evet, üst tele geçiyorum. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sonra orta tel. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Alt tel bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bir sonraki etüdümüze geçelim. Şimdi bu etüde dikkatinizi çekmek istiyorum. Kısa sap bağlamayı lezzetli hale getiren bir etüttür. Şimdi bakın. Do'ya geldim değil mi? Do'da süsleme yapıyorum. Bakın süsleme. Süsleme nedir? Bunu daha önceki derslerde birazcık bahsettim. Bir tane notaya vuruyoruz. Do'ya. Vurdum. Sonra üçüncü parmakla bir, iki, üç. üç kez çarpıyorum. Fakat çarparken tutmuyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir şey.
İki kez vurdum. Üç kez ama hızlı geçtiğimiz zamanlarda iki kez de yapabiliyoruz. Genelde iki kez aslında yapıyoruz. Üç, iki, üç, iki. Bakın. Şimdi bunu yaptık. Mızrabı yukarı çekerken çektim bakın. Boş olarak çektim ama ikinci parmağımı fa'ya çarptım. Süsle, re çek, çarp. Süsle, re çarp. Süsle, re çarp, süsle, re çarp, do'ya süsle, re çarp, do'ya vur üç dört kez, re çarp, do. Bunu öğrendik. Bir sonraki etüdümüze geçelim arkadaşlar. Benim çok önemsediğim bir etüde geçiyoruz arkadaşlar. Deli gibi çalışın. Gerçekten ileride çalacağımız eserlerde zorlanabileceğiniz bir yer. Bunu etütleştirip şu anda bitirirseniz işi derslerde çok daha rahatlarsınız. La, sol, la. Aslında ham olarak bu. La, sol, la. Ama la sol, ilk la sol hızlı. La sol, la. La sol, la sol, ta ta, ta ta, la sol, ta ta. Ta ta ta, la sol, <laughs> la sol. La sol. Bakın. La yukarı. Sol aşağı, la yukarı. İlk hamledeki la ve sol hızlı. La sol. Yukarı aşağı yaptım. La sol la. La sol la. La sol la. Orta tel. Bunu. Sonra bunu yaptık. O alt orta üst ortada çalıştık. Bir geri gidin. Saati koyun önünüze, dakikalarca bunu çalışın. Sonra bakın la solü bitirdik. Sol fa'yı bitirdik. Şimdi bir ve ikinci parmakta. Yine aynı. İkinci parmağı basarken yukarı, aşağı mi, yukarı. Yukarı aşağı yukarı. Mızrap böyle.
Şimdi basit bir süsleme çalışması yapalım. Mi'ye bastık. bir, iki, üç. üç kere vurduk. Sonra ortaya geldim. üç. Bunu iki mi üç mü diye saymayın. iki ya da üç ya da dört. Hızlı yapın, kafidir. Yani ön tarafta tutmayın. Çarptığınız parmağınızı tutmayın. Sonra ortaya kadar geldik bakın. Sonra bir perde kaydık. Alt tele geldiğimizde hemen yanındaki perdeye her defasında bir perde ilerleyin. Üst, orta kay. bir, iki, üç. Ortaya gelince bir, bir tane daha kay. Sonra buradan geriye doğru gidebilirsiniz. Belli bir perde sayısı aşağı indikten sonra illa benimkiyle aynı olmasına gerek yok. Ee, aşağıya yakın bir yerlere geldiniz. Buraya geldiniz. Sonra yani yapalım. Sonra bir perde geriye tekrar geliyorsunuz. Bakın ben hep iki tane süsledim. Bakın bir tap çap. Çünkü hızlı geçtiğimde iki tane süslemem gerekiyor. Üç olunca çok daha hızlı olmam gerekiyor. Buna da gerek yok aslında. Mızrabı da hep üstten yukarı vurdum. Gördüğünüz gibi. Böyle yapmadım. Arkadaşlar türkümüz Maçka Yolları Taşlı isimli türkü. Önümüze gelen portede ilk ölçüye bakıldığında sekizlikler ve dörtlük notadan oluştuğunu görüyoruz. Yani do, si, do, si, la, sol, re bir vuruş. Yarım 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 tam gibi. Do, si, do, si, la, sol, re yapalım. Do, burası si ikinci parmakla. Do, si. Bakın iki kez do, si, do, si. Bir daha yapalım. Sonra la, sol, re, la, sol, re. Elinizin konumu avuç içi tekneye bakacak. Hatırlatayım. Ee, basarken parmaklar dik. Her an basacakmış gibi üzerinde olması lazım. Şimdi yapıyorum. Do, si, do, si, la, sol, re. Do, si, do, si, la, sol, re. Diğer ölçüye geçelim. Yine do, si, do, si. Bu sefer la, sol değil de la, la, la.
Do, si, do, si, la, la. En son la'yı karar gibi vuralım hadi. Alttaki mi ve la'yı aynı anda basıyoruz. Bunu yapıyoruz. Do, si, do, si, la, la, la. La, la, la. La, la. La. Bu. Şimdi geçelim diğer portiye. İlk ölçüsüne bakıldığında do, re, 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 do, si. Gelin bunun solfejini yapalım. Elinizi koyun siz de şöyle benim gibi. Tuttu mu herkes? Evet. Hadi seni bekliyorum. Hadi bakalım yapalım. Do, re, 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 re. Bakın kaç tane re oldu değil mi? Bir daha yapalım. Do, re, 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 do, si. Çalalım. Do, aşağı. Re, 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 do, si. Şimdi re'yi sayın yani. bir, iki, üç, dört, beş tane re yapacağız. Fakat bunu hissetmeye çalışın. Çünkü iki yarım, iki yarım, iki yarım gibi gidiyor ya. Devam ediyorum diğer ölçüye. Bakın do, si, do, si, la, la, la. Hadi solfejini de yapalım. Do, si, do, si, la, la, la. Yani do, si, do, si, la, la, la. Şimdi do, re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Gördünüz mü? En son la'yı karar bastım. Karar la. Mi ve la'yı aynı anda basıyoruz. La. Şimdi son portaya bakalım. Do, si, do, si, la, sol, re. En üstteki ölçüyle aynı. Do, si, do, si, la, sol, re. Diğerine geçelim. Do, si, do, si, la, la, karar. Bakın iki nokta var. İki nokta iki noktaya ya da başa döner. Do, si, do, si, la, sol, re. Do, si, do, si, la, la, karar. La, la, la. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Ee, bu dersi beğendiyseniz beğenip yorum atarak, beğenerek kanala destek olun. Aklınıza takılan şeyleri de yorum atarak e, bana ulaşabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, çok önemli değilse Instagram'dan D M'den atmayın. Böyle güzel derslerin devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen ve sağlıcakla kalın.